Atatürk ve silah arkadaşları ile ebediyete intikal eden aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Ve Başkanımız Sayın Mustafa Gül'ü kürsüye davet ediyorum efendim, arz ederim.
Sayın Binbaşım, değerli Emniyet Müdürüm, Sayın Güvenlik Komutanım, değerli Başkan Yardımcılarım, Meclis Üyesi arkadaşlarım, değerli daire müdürlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, değerli memur arkadaşlarımız, değerli basın, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bizim Aslanbucak muhtarımızın çok uzun zamandır bir talebi vardı. Ama biz kendisinden özür diliyoruz. Bu hizmeti gerçekten çok geç buraya getirdik. Çok kötü bir şartlarda muhtarlık binasında duruyordu. Ama biz de çok yoğunluk geçirdiğimiz dönemlerde bu işi biraz uzattığımızı düşündük. Tabii bunun yanında artık Büyükşehir yasasından sonra belediyelerimizin kapatılmasıyla Çamyuva'da, Tekirova'da, Beldibi'nde, Göynük'te vatandaşlarımızın Daha kolay hizmet vermeler için belediye binalarımızı kapatmadık. Burada hizmetlerimiz devam ediyor. Ama Aslanbucak'ta Kemer'imizin en büyük mahallelerinden bir tanesi. Buradaki vatandaşların hem muhtarlık hizmetlerini alabilmeleri hem de belediyeye olan vergilerini ve işlemlerini burada da müracaat edebilmeleri için böyle bir binanın yapılmasına karar verdik ve hızlı bir şekilde bitirdik. Aslında belki biraz daha açılışı geç oldu çünkü bahçesini düzenlemek istiyorduk. Bizim için çok önemli parklardan birisi burası. Rahmetli Sabri arkadaşımızın, benim de geçmişte 94-99 yıllar arasında çok samimi şekilde çalıştığımız belediyemizin çok değerli elemanlarından bir tanesiydi. Onun ismini vermiş olan bir parkta ki park bakım bahçe çalışmaları da böyle Mart ayı gibi, Nisan ayı gibi düşünüyorduk. Ama önümüzde bir referandum var. Muhtarımız geldi. Başkanım insanların askısı asılacak, çalışmalar yapacak. Bunu hızlandırabilir miyiz diye. Biz de hemen geçen hafta kararını aldık arkadaşlar. Ben hatta cuma gün demiştim ama onlar benden biraz daha hızlı davrandılar. Başkanım salı gün açabiliriz diye. Ben Kemer önce Aslanbucak muhtarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabi burada bir sürü muhtar arkadaşlarımız var. Başkanım biz de böyle bina istiyoruz diye. İnşallah hepsini kısa zamanda olmayan arkadaşlarımızın binalarını yerine getiririz. Ben Aslanbucak mahallemize, muhtarımıza, burada yaşayan herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Katılımınız için herkese çok teşekkür ediyorum. En kötü günümüz böyle olsun. Sağ olun.
Arkadaşlar, binamızı duayla açmayı düşündü başkanımız. O yüzden kısa bir dua yapacağız. Ondan sonra açılışı gerçekleştireceğiz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya ilahel alemin. Her işe besmeleyle başlayın. Sonu hayırlı olsun diyoruz. Biz de bu binamızın açılışını besmeleyle açıyoruz. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Hepimize sağlık, sıhhat ve afiyet nasip eyle. Kemer Belediye Başkanımıza, amirlerimize, çalışanlarımıza, memleketimize, milletimize, Kemer'imize güzel hizmetler, daha güzel hizmetler yapmayı nasip eyle. Şu güzel bayrağımızın altında kardeşçe, birbirimizi severek, kin ve nefreti ortadan atarak yaşamayı cümlemize nasip eyle. Bu binanın, bu Aslanbucak halkına, Kemer halkımıza ve bütün kardeşlerimize hayırlı olması dileğiyle ve sağlığımız, sıhhatimiz, afiyetimiz için, ölmüşlerimizin ruhları için, başkanımızın andığı Sabri Bey bu arada ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Evet. Bu sene bende kaldı.
Hadi bakalım muhtarım. Koltuğuna bir geç de görelim yani.
Bir de oturalım.
Evet, hayırlı olsun. Bu da güzel olmuş. Eski muhtarların resimleri de konmuş.
Yaklaşık 4 yıldır bekletiyorum onları ben. Bina bitsin diye.
Başkanım şöyle bir fotoğraf alabilir miyiz?
Gelin bütün muhtarlar bir görün.
Müdürüm. Emniyet müdürüm nerede? Müdürüm.